Sırat keskin, sırat ince. Yol dar gelmez mümine genişçe. Allah'ın yolu nurdur her yanı. Bilmeyen bilmez, yaşamadan bu aşkı.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Batılın gönlü ne boştur, girmek ne zordur. Aşkla yanan bilir, ferhattır gönlü. Nurdan bir meştir, sarar her yanı. Zikrini eden dudaklar ne hoştur.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Rahmet yağar bu yola ışıl ışıl. Nurludur bu yol, nurlu. Bilmeyen bilmez ne güzeldir sonu. Tevbe ile günahlar temizlenir.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Ölüm gelir, toprak bedeninde beslenir. Hak görür bizi, hak bilir her şeyi. Kim alçak gönüllü, kim kibirli. Kalp kıran bilmez ki o kalpte kim var.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Mümin kulun kalbine sığdım der Allah. Kim bidate kapılmış, kimi şirke takılmış. Ruhlar ahir, inançlar ahir, utanmak ahir. Hepsi bir fırtınada gaflete kapılmış.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Hikmetli sözler dökülür dudaklardan. Söyleyen bile anlamazken ne anlar yaşamaktan? Her yer alamet dolmuş münafıklıktan. Allah'a sığınmayan yaralıya tuz basmış şeytan.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Ferit der ki bu dünya ahir, amelleri korumak lazım. Ahiret yurduna imanla gitmek olsun yazım.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak.
Unutma ey mümin, unutma. Azrail gelecek sana da. Senin de ömrün bitecek. Kalan yıllar senden sonrakilere lazım. Ya Hak.